Evet, merhaba sevgili dostlar. Bugün yine bir Demons Breeze haritasında Survival Games oynuyoruz. Bayağı V I P dolu. Hemen ortadan hiçbir şey alamayacağım. Çok heyecan yaptım. Aha. Bu yeter bana. Şunu kesmem lazım. Tabi ping girmezse setim olacak ama tamam. Kaçış yok. Bir kişinin de takım arkadaşını kestim. Güzel oldu. Hemen kesmeye devam etsem aslında benim için iyi olacak. Çok hasar almadan yukarı tepeye çıkan var. Şuraya gideyim ben. Mağaraya mı girdiler? Gemiye mi gitti? Hı, gemiye gitmiş. Bir şey yokmuş gerçi de neyse. Oyun azalır. Yukarıda bir, bir tık sıkıntı olabilir diyecektim. Ölmedim. Tam tek vuruşta ölürüm zaten. Güzel. Ee, gemide sandık yukarıda var. Ta yukarı çıkmayacağım. Zaman kaybı. Şurada mıydı? Diğer yerde miydi? Ee, şuraya baksak. Adam gelmiş. Merhaba Oktay. Seni de şöyle kessek bir şeyin yok zaten. Şu aşağıda o yüzde yüz var. Bunları almam lazım. Yukarıdan başlayacağım. Güzel olta. Elmayı sevmem bu oyunda yemeği ama mecbur alacağım. Yani işime yarar bir set çıkmadı. Elmayla bir idare edelim. Yukarıya aldım. Bunun arkasında şurada var mıydı? Hatırlamıyorum, yokmuş. altmış blok. Gidelim keselim. Kick'teyiz. elli blok orada. Ona gidersem ya ikimiz ölürüz ya ben ölürüm. O şeye girmeyeceğim. Kendisi gelsin buraya. Şunların içinde yok muydu ya? Gemiye gidiyor da. Gitsem kesebilir miyim ya? Denemek istiyorum. En azından shift basıp. Sandıkları aldım kardeş. Dur bakalım. Şöyle aslında. Şöyle bir sürpriz yapsak ona. Gel bakalım.
Çık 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 çık. Çık çık çık. Aferin sana. Şöyle. Bay bay. Güzel. Tekim. Yeşiller sıkıntı. Tafix diyor. Maviymiş o. Ee, şu destek inecek. Desteği açabilirsem çok iyi olur. otuz blok diyor. Hmm, yukarıda. Durumu nasıl? Durumu altın zincir karışık. Hmm. Gelse aslında bu gelecek çünkü buraya da. Neyse oradan insin. on sekiz saniye var desteğe. Of. Gelse buraya ben bunu keserim de. Hava desteği gelecek. Açarken gelecek. Şöyle bir yaksam yeterli buna. Evet, tam uza şimdi. Hemen şunu açayım. Yani ayakkabı çıkmadı. Hala kaşınıyor. Gel. Kaşıyalım bunu. Şunları da yakalım ki eşyalar gitmesin. Öldün zaten. Heh. Öyle adam olacaksın. Tamam. seksen blok iyi daha var. Güzel ayakkabımız oldu. Taş kılıcı alacağım. Full setmişiz zaten. Şunu atayım. Şunu şuraya. Şundan Gapple almak daha mantıklı geliyor bana. Ortaya gider şimdi yaparız kılıcımızı. Demir kılıcımızı. O yeter bize. Yeşil takım sıkıntı çıkaracak. Bakalım. Ta yukarıdan mı bu? Aa yok, aşağıda. Ah, gördü. Hop. Hmm, güzel oku kaçırdı. Bir daha kaçırdı. Çok fazla pingim var ya. Ölürsem pingden öleceğim. Kestim. Güzel, adam da yok. Şu oku da alalım. otuz dört okum varmış. Aa, keşke Gapple almasaydım ama nereden bilebilirim ki? O zamanın şartı öyledir demiş. Kim demiş? Bilmiyorum ama. Hava desteği adam sandım. Güzel. Takımdan bir kişi ölmüş. Güzel. Diğer adam da ortaya geldi. Tam bu da çöp. Oyun win gibi duruyor ama pinkten dolayı bir sıkıntı yaşamazsam ya da lava düşmezsem.
Ok da çok fazla pingim var. Arkada biri yok. Ha, o lavlardan geçmek bir tık sıkıntı olabilir. Yukarı çık. Çık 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 çık. Aslında yukarı gitsem öldürebilirim. Canı çok az ama gitmeli miyim bilmiyorum. Bir tık gösterecek şimdi bu duruma bakmak için. Vuracağım böyle. Bir daha vuracağım. İki canı kaldı. Tamam, şimdi okla beraber bile çıkabilirim. Evet. O Ender Pearl varmış ama atmamış. Ee, hediye sandığından Gapple mı alsam? Şöyle bir yapalım. Ee, bence elmas alayım ya. Elmas kılıcımızı da hazırlayalım. Ping izin verirse. Güzel, her şeyimiz full gibi. Bir şey yok. Aslında bot parçalayabilsem biraz daha ok yapacağım ama yeterli, zaten tek kişi kaldı. yirmi saniye başlamadan bu adamı görebilirsem bunu da oynayacağım üzerine. Oo, bu biraz sıkıntı edebilir. Pingli olduğum için. Ping olmasa sıkıntı yok da. Vurmak bir anlam ifade etmez ama. Belki bir tane tuttururum. Tutturamadım. Evet, slime şeyin slime'ın diyorum. Blaze'in içine doğdum. Pink'ten çok güzel. Burada ölürsem üzülürüm. Şuradan bir çakmak daha yapalım nasıl olsa. İşe yaramayacak başka. Adam ne tarafta? Tam karşımızda mı? Ping'in düzelmesi lazım hemen. İyi, adam kaçmalı ol-, oynuyor. O zaman sıkıntı yok diyeceğim. Güzelce oklayabiliriz. Okumun biteceğini düşünmüyorum. Güzel. Bundan sonra kaçamaz diyecektim. Gel. Tam ben full oklarım böyle yani. Ok kaçırma gibi lüksüm yok diyecektim. Pink'ten dolayı kaçabilir. Tamam, sen oraya çıktın, öldün. Evet, kolay bir oyun oldu. Kardeş saklan aman. Es. Evet. Güzel oyun oldu. Kaç kilim var? sekiz kill almışım. Gayet iyi bence. yirmi dört kişi falan, on sekiz kişi vardı zaten. İyi oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim hepinize.